Ne yapacaksınız İdris Bey?
Ya bir işimiz var.
Şey, Tekin Atmazsoy'un filminde.
Ne işimiz bu? Özel bir
Kanter ailesinde oynamıştı.
Sakın ağır ağır götür.
Ha, o da geldi bak.
Ola sizin gözünüz göz değil. Dibine mi gene?
Ha, onun gibi bir şey.
Bu temel değil mi?
Hı.
Temel.
Hocam, gayet haber mi almışsın sen?
Vardır bizim de kendimize göre.
İkiniz beraber bakın, ikiniz beraber bu tarafa bakın. Biriniz karpuz kesiyor, biriniz bulaşık yıkıyor.
Biri karpuz kesiyor.
Aa, Seyhan nereye gitti be?
Görüşçüsü gelmeyenler sabah kendi yaptıkları menemenleri
Ulan kendileri yapıyor herhalde ya.
Menemen.
Tabii abi.
Görüşçüsü gelenler onlarla
Menemen yapıyor.
İyi alırız bari.
Kimileri satranca oturmuş bile.
Şifa bulmuş. O da git artık şu çıkıyor ya.
Oh be.
Yani temiz kalpleri çıkıyormuş da şeyler çıkmış.
Ekşiliyor.
Kafa.
Sana mı?
O suda
Sana mı?
Ama tuzlu.
He?
Tuzlu.
Hastane kaldırmışlar. 4 gün hastanede serum vermiş.
Ama bu bizim eskiden içiliyordu. Ayranlar içiyordu.
Gel elinizi yıkan gel Seyhan. Vallahi güzel.
Tuzlu mu sen ne?
Ha.
Ben bilemem.
Ya. Gel Ahmetciğim. Gel lan.
Sen güzelsene bu ağacı.
Ya şimdi olsun.
Aldım.
Biz almadın ki oğlum.
Bunları çek, bunları çek, şöyle insanları çek.
Ha?
Yusuf bizi de alsın yani.
Tamam.
Yerden gelen orada otururdu, piknik
Ama ne kadar güzel. Tabii.
Yani şimdiki hali hiç güzel değil. Ya o betonları ne kırıp ne yaptılar
Vallahi ne kadar
Bak abi bizim çocukluğumuzda var ya.
onu anlamıyorum
Tuzlu su Halis.
Tuzlu değildir.
Ne yaptılarsa.
Bana öyle geldi bilmiyorum.
Biraz şeylidir ama tuzlu değildir bak. Şurada şöyle girişi vardı, şurada ayrı bir şeysi vardı.
Tuzlu değil.
Bunun tam yönü kıbleye doğru, bir de orada vardı. Millet namazını burada kılardı.
Evet.
Burası yüksekti. Benim 1-1,5 metre falan yüksekti şurası. Şöyle.
Yo. Tuzlu değil.
Şuradan şöyle çeviriyordu, şunu içine alıyordu. Tamam mı? Şimdi böyle olunca kimse bakmıyor.
Anne tuzlu değilmiş be.
Al gel yıka da bunun üstüne bırakalım.
Yıkatmışsın.
Gel aşağıya.
Islak. Tuzlu değil.
Valla bakılmıyor ya. Dağın şeyi oldu, onun için. Bunun sesi ileri gitti.
Baba daha suyuna yıkıyor.
Evet.
Tamam mı? Tamam.
Burayı koy da hayvanlar.
Anne.
Buranın içine inerdik abi.
Ne? Koyun.
Aha.
Çekmiyor.
Bak. Şurada akasya ağaçları vardı. Şu yol boyu buradan böyle akasya giderdi. Şurada o akasyalardan dal keserdik. Biz buranın içerisinde kupaya bazen gücümüz yetmezdi abi kovayı çekmeye. Yani böyle değil de teneke kova vardı eskiden.
Ya eski.
Zinciri vardı. İp kayardı ıslandığı zaman. Sonra zincir taktılar. Zinciri, ilk zinciri biz taktık buraya.
Dur o yanında.
Oraları biçiyordu bir tane taşın.
Halit. Bir faks dökün.
Tamam, o ağacın arkasını kesersin abi. Oralarda gel.
Hı.
Tamam, tenkeyi kapat. Onu da kapat.
Tamam.
Dokun sofrandan kıyılarına. Taş bakalım, taş be.
Dur sen dur.
Bunu nerede yakacaksın?
Etrafına ateş yakacağız abi onu.
İçine şey, hava gitmeyecek.
Tamam.
Ya sana zahmet oldu vallahi ya.
Evet.
Ha?
Yani her zaman
Annene zahmet oldu ya.
Yok canım.
bu 40 yılın durumu.
Kapatıyorum baba.
Kapat. Sak beni de al hemen.
Usta. Ben biliyorum kim.
Ah, sak. Çabuk ol. Yanıyor ulan, burayı yaksan önce bir yandık. Bir tane oğlak burada. Bir tane oğlak pişiyor. Allah
Sen araziyi boş ver sen, araziyi çek, bunu bizi çek ya.
Bir dakika. Teyzeyi çekiyorum bir dakika.
Anay.
Yavaş.
Uf.
Al Ergün Dergar, al kurumuş onunla. <laughs> Dedi çamaşır topluyor.
Ya kaçta uyudun sen ya Ali?
Ha?
Kaçta gittin uyudun?
Sen bir şey durmadın, 10 dakika durmadın sen daha ya.
Vallahi mı?
Tabii ya.
Nereye parke?
Buradaydı ya. Cevizlerin bir tane diktiler galiba o yanda.
Bu çekirdeğlisi kartı işte eş olur. Bu almadan ama Taceddin Gil alıyordu.
Buyurun.
Ötekini de getiremiyor. Ötekini bakalım o bir tava.
Yetişir adam. Yetişir daha. Eskimemiş. Yeme yeme.
Gitme.
Baban acı yemiyor Halit.
Efendim abi.
Baban acı yemiyor.
Ama istersen iyisin.
Bak, hakikaten doğru. Zehir mi zehir? Bak.
Çok iş.
Ulan maşallah.
Sen niye?
Ne?
Misafirden ziyade.
Ne?
İşin bırak canım bırak.
Baba, şunu al sen.
Yok. Senin koymamış.
Ben de ya?
Nasıl?
Salata verme, ondan verme.
Ekmek yeme.
Sen onun salatası orada bak.
Öyle mi?
Ha, öyle diyor.
Bunu ayrı yaptım salatayı. Ne şahane salata olmuş.
Benim yoğurt verdiydim ben.
Tavukları pişirdim.
Tavuklar iyi pişmiş mi abi?
Salata yaptım.
Ha?
Tavuklar şahane olmuş.
Yoğurtlu koyacak mısınız?
Yok yok. Sen gel otur sen gel.
Bak ha, yer var ha.
İç, iç abi iç.
Ağırlanan suyu.
Ha. Nasıl içmesi güzel değil mi abi? Sıcak mı? Doğru.
Anam!
Ayıp oluyor.
Anam!
Yakışıyor mu sana hiç?
İkimiz oynayalım diyor. İkimiz oynayalım gel hadi karşım geç. Hadi. Oo.
Nasıl iyisiniz, nasılsınız?
İyi hamdolsun. Sen nasılsın?
Sağ ol, iyiyiz sağ ol. Bize geldik bir Halit'in.
Allah iyilik versin. İyi etmişsiniz. İyi ettiniz.
Perdeli ismi neydi bunun?
Söylesene kızım ismini.
Ne?
Zeyna.
Dena. Çabuk perdeleri aç, içeri aydınlık gözüksün, yüzün gözükmüyor hadi.
Aç aç ver.
Sen tembelsin sen, tembel tembel. Benim kızım senden çok daha çalışkan. Tamam.
Hadi gel.
Benim kızım senden daha çok çalışkan.
Selam gelecek mi ya?
Selami yazın gelmiyor tatil şeye.
Yazın gelmiyor.
Ha, Aralık, Ocak ha, oralarda.
Aralık. Doğru.
İşi onun yattı yani doldu şeyi.
Evet.
Ha, emekli olacak.
Babaannenden geldin ha?
Tabii olmayacak işte.
Bu ay son herhalde. Gideceğiz ondan sonra yanına.
Hayırlısı.
Evet.
Dur. Sen şunu çek, bizi bir sarılarken öperken göresin biraz şöyle bak.
Ama yanar film ya.
Dur hadi dur dur titrer şimdi dur bir dakika bir dakika.
Görüyorsun işte orada kamera görüyor hadi.
Dur. Ha tamam.
Nasılsın enişte, iyisin?
İyiyim vallahi şükür, sen de iyisin.
Vallahi bir ziyarete geldim. Gene çay demlemişsin, şey yapmışsın.
İyi gel bakalım. Çayı demleriz, demleriz çay.
Demli mi demli mi?
Niye?
Biz bir oraya gidelim de dönelim. Şimdi Selami ister giderek oraya gittiğimde görmedim diye.
Ha sen Avrupa'ya mı gideceksin?
Ya.
Aliye! Bak.
Ya bizim kız çağırma ya. Bırak işini görsün. Şimdi onu çağırdım buradan biz kalkamayız.
Ama. Bak bir bak kim geldi.
Tanıştırayım.
Ya sen...
Ya onu tam tanışıyorsunuz canım, onu tanıştırmaya gerek yok.
Canım olur mu?
Almanya'dan 75'ten beri birlikte kaldığımız abim Hüseyin ismi.
Evet.
Bu da bir tane anlattığım doktor kuzenim var dedim ya, onun babası.
Sen söylemiştin ya.
Ya şöyle oturayım 5-10 dakika bari en azından.
Hoş geldin. Valla oraya gidelim biz, dönüştü fırsat yapsın ha.
Fatih abi. Otursanıza.
Ya oturmaca sen işin bak, sen işin bak.
İşim yok benim.
Bundan sonra eve temizlikçi almak yok.
Nereye?
Eve Antalya'daki ev temizletmeye.
Sen alıştın mı ev temizliği öğrendin mi?
Nerede öğrenmesi? Ben 40 milyon lira yemeğe veriyorum kadın.
O iş ayrı, bu iş ayrı değil mi?
Al hadi.
<laughs>
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Belki Almanya'dan komşumuz 25 senedir beraberiz bunlar.
Evet, memnun oldum. Hoş geldin oğlum.
1975'ten bu taraf beraberiz.
Evet.
Hazır çıkarayım oturalım.
Hadi.
Aa, biz bir
Neden ya?
Çay demleyelim dedim ben.
oraya varacağız gideceğiz şimdi anam gele oraya.
Bak semaver.
Tamam onları biliyorum ben şimdi şey yapmayalım. Valla başka bir zamanda artık.
Nereye gidiyorsunuz siz?
Mehmet abigiller bekliyor. Ayşe'nin babasıgiller bekliyor.
Tamam, arabayı alın.
Sen
Ha? Araba var ya, yaptım ben yaptım.
Araba yapıldı mı? İyi hadi.
yaptın mı? Ha.
İyi.
Yaptım elimizden geliyor o kadar. Hortum patlamış yani şimdi biliyor musun sıcaktan? Eskimiş, çürümüş hortumları.
Bak güzel.
Radyatör hortumu patlamış.
Ha.
Ya daha doğrusu babanların garajı içerisine girdim.
Evet.
Gümledi patladı.
Ha, sen araban bozuk.
İyi ki yolda olmadı.
Araba hortum patladı. Bunu telefon ettim geldim ya.
Buraya gelince olmuş da ben haber etti.
Taci'nin haberi yok da benim Seyhan'dan haberim var.
Benim haberim yok, benim haberim yok.
Buraya gelmiş.
Garaja girdim, hortum patladı. Bir yere gidemezsin tabii ondan.
Evet.
Nereye gideceksin? Allah'tan ki şeyin girişinde patladı.
Al al.
Şey,
Yok ben geldim. Evde bir şeyler.
Ya orası yakın gözüküyordu ya.
Ha, yakın gözüm. Oradan buraya çok fark ettiriyor.
Al o dağlara seyrederim. Hayret ya.
Gel hangisini ha.
Yani iyi ki diyorum bu köyler karnını doyuruyor ya. Vallahi diyorum. Arazi yok. Ha?
Arazi yok, şey yok, şey yok, şey kimi yok ki?
Tabii yani. Bunlar var ya. Baksana.
İnsanın doğal hali farklıymıştı.
Tabii doğru.
Telefon etti. Akşam ettim onları.
Hı.
Ablam mı açtı?
Ben açtım onları.
Ha.
Selamlar oldu. Ablam İzmir'e gidiyormuş.
Nereye?
İzmir'e.
Niye?
Annem de gel demiş de.
Ablama.
Beni alıp gideceğim yani. Sonra
Ne yapacakmış?
İzmir'e gidiyormuş, İzmir'e.
Kim?
E hani ayaklarından gidemiyordu.
Buraya gelemiyor, böyle gidiyor.
İsmail abla, İsmail
İzmir'e gidiyor da niye buraya gelemiyor?
İsmail ablam.
ablam mı dedi? Telefon açtı.
Ablam dedi.
O nereden biliyor ki?
Telefon etmiş ona.
İsmail abla, Hatice ablam telefon açtı. Ne diye açmış?
Ne diye yaşmış ha? Ha şey bir Şadi teyze de vardı bir ondan.
Hı.
Onun, o ölmüş de onun bir de oğlu varmışmış.
Hı hı.
Antalya'da. O da ölmüş de onun cenazesi gelecekmiş buraya yarın herhalde de. O ölmüş diye ona haber vermek için aramış.
Hı.
O zaman demiş.
Hı.
İzmir'e gideceğim demiş. Hem orada ayaklarına gel burada baktıralım diyor. Anneanne demiş. Orada baktıracağız demiş. <laughs> Buraya gelmedi oraya gidecek.
Ha,
İşte buraya gelmedi olmayacak. Onun için oraya Ödeylek'ten gidecek işte.
evet.
Hocaya kas yerinde ameliyat olacak.
Bahane.
Evet.
Daha olacağım ama.
Bahane.
Öyle bahane çıkar.
Tabii bahane de doğru.
Ben dedim bizim evde gelmiyordu ya. Gel hasta gel dedim ayağımdan gelemem dedi.
Ee,
E şimdi oraya gidecek uyumayacak.
sen dedin orada bindirecekler seni burada alırız.
<laughs> Onun için
Şimdi buradan merdivenden çıkacak ki onu düşünmüştür o.
o gittiği diyor ama anneannenin evi de şeyde yok yavrum asansör yok.
Orası asansörlüyse.
O da merdivenle.
Hı.
Nereye götürüp bırakıp geleceğim diye öyle demiş ki bırakıp gelecek demiş.
Ha, Kızıyla beraber mi gidecekmiş?
Götüreceğimiş.
Niye İzmir'e niye gidiyor?
Ayağını orada bir doktor varmış da gel onu baktıralım demişti. Anneanne yani. O baktıracak işte ondan bakacak şimdi. Ya tatile gidiyor işte buraya gelmedi.
Tabii tabii he, işte öyle.
Oradan binecekmiş olacak diye öyle söylüyor. Memleketin burada, eşin var, dostun var.
Evet tabii.
Onları görmek başka insan.
Aa tabii.
Orada kimi görecek ya annenle var.
Değil mi?
Ondan başka kimler var?
Ne başka kim?
Herkes yabancı.
Eğer doktora gidecekse oraya gitsin daha iyi canım.
Bu İzmir'de o sizin şey var değil mi işte orada?